PES Yani ve PES Türkiye kanallarında her hafta pazartesiden cumartesiye kadar atılan her videoya like atıp maksimum altı yorum yapanlar her hafta bin coin kazanacak.
Ya bir kapa çeneni ya. Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten. Ne uzatıyorsun? Hadi videoya geçelim. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine bilgilendirici videoyla karşınızdayız. Bu yıl yeni kartlar gelecek mi? Biliyorsunuz bir route planı seçtiler Konami ve bunu bize yayını da eFootball, konami nokta com efootball slash tr'den ve bu kesin bir bilgi, bunu biliyoruz. Peki yeni kartlarda neler olacak, bunları kontrol edeceğiz. Öncelikle şu, bu videoyu çekerken herhangi bir ekstra bir bilgi daha yayınlanmadı. Ama ben kendi tecrübelerime dayanarak birkaç şeyden bahsedeceğim sizlere. Ee, şimdi Konami'nin sistemi şu şekildedir. Para kazanmaya odaklı. Peki para kazanmak için ne yapmak gerekiyor? Öncelikle esas mobildir arkadaşlar. Sebebi şu: dört tane firmanız var e, ve aynı işi yapıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi mobil, bir tanesi PlayStation, bir tanesi Steam ve bir tanesi Xbox. Şimdi dört tane dükkanınızda da müşteri var. Bunu örnekle anlatacağım. Şimdi mobil ayağı farkındaysanız kısa kaldı. Artık çünkü yapabilecek bir şey kalmadı. Çünkü e, biliyorsunuz geçtiğimiz iki yıl boyunca, iki buçuk üç yıl, belki de üç yıl oldu. MyClub başladığından beri mobil kanalı, mobil başladığından beri o mobil kanalındaki akış gittikçe azaldı. Neden azaldı? Çünkü artık kadroları düzüyorsunuz ve kadrolar silinmediği takdirde, şimdi benim full iconic moment kadrom var mobilde. E önümüzdeki yıl yeni bir kart çıkmazsa benim önüm kapanır. Nasıl kapanır? Ben coins almam. Çünkü evet yüz üçlük Messi'm varsa yüz beşlik bir Messi çıkarırlarsa alır mıyım? Çok kasmam. on tane top açarım. Kasmam. Bunu böyle düşünmek gerekiyor. Asıl bu dört tane dükkandan en önemlisi mobil. Çünkü mobildeki para kaynağı şu an için önümüzdeki yıl durdurulmuş durumda olacak. Yani azalmış durumda olacak. Şimdi Steam, Xbox ve PlayStation'da herhangi bir sıkıntı yok. Önümüzdeki yıla geçtiğinizde e-futbola kadrolarınızı oynayamayacağınız için sıfırdan bir kadro kuracaksınız. Bu ne demek oluyor? Eğer siz bu oyuna geçiyorsanız bu oyunu oynamak için yine coins almanız ya da bir şekilde kasmanız gerekecek ki bu yıl dediğim gibi bir önceki videolarda da söyledim. Mobil kolay kolay, düzeltiyorum, coins kolay kolay kasamayacaksınız. Neden? Çünkü oyun bedava. Ondan dolayı coins'lerde sıkıntı yaşatacak. Oyuncu vermekte sıkıntı yaşatacak. Peki mobilde neler olacak? Mobil kaynaklı şunu söyleyeyim size. Yeni kartlar oyuna kesinlikle gelmeli. Legend ve geleceğine inanıyorum. Zaten gördüğünüz gibi Kulüp Selection'da toplam sekiz tane renk gösteriyor. Bunlardan bir tanesi normal kart. Kırmızı olan Iconic Moment, sarı olan ki iki tane sarı tonlama var. Bunlardan bir tanesi Legend ama diğer sarı kartın ne olduğunu bilmiyoruz. E bir tanesi Player of the Week, bir tanesi hormonlu oyuncu işte ama geri kalan şu anda toplam sekiz tane farklı kart yok. Kulüp Selection'ı var, Player of the Week'i var, Legend'ı var, efsane kartı var, düzeltiyorum ikon kartı var ve normal hormonsuz kart var. Toplam beş tane var.
Ama burada sekiz tane gösteriyor. Neden mobil örneğini verdim? Oyuna yeni kartlar muhakkak gelecek. Neden? Çünkü mobil için top açılımını cazip hale getirmeleri gerekiyor. Sizin elinizdeki oyuncuların daha da değerli, daha farklı, en azından o hafta daha iyi oynayabilecek Player of the Week gibi düşünün ama çok daha iyi. Ya devasa güçleri olan ve o hafta belki de o güçlerle oynayıp daha sonra bir haftanın sonunda o güçlerin düşürülecek bir kart sistemi geleceğini düşünüyorum. Ben o kartın da ilk olan gösterdiği şu rengarenk olan karttan kart diye düşünüyorum. Yani Player of the Week'in çok daha top seviyesinde bir hafta boyunca yararlanabileceğiniz, yani sizin Iconic Moment bir Ronaldo'nuz, Messi'niz varsa bile öyle bir forvet gelecek ki siz onun için top açmak zorunda kalacaksınız. Çünkü o hafta yüz beş gibi oynayacak mesela. Puan kasıyorsanız vesaire sizin için çok önemli kartlar olacak. Uzun lafın kısası şu. Bana göre kesinlikle çok daha farklı kartlar gelecek ama benim şahsi fikrim şu. Iconic Moment'ın üstüne çok daha üst düzey bir kart koyamaz. Ya Iconic Moment'ta çok daha üst düzey kartlar getirecek bizlere, oyuncuların e, update e, şeylerini getirecek. Ya da çok daha hormonlu, yani Player of the Week'ten asla bahsetmiyorum. Çok daha örnek veriyorum ki Haaland o hafta geldi, yüz beş overall gibi gelecek ama bir haftanın sonunda bana göre e, overall'ı yine normale dönecek bir Player of the Week oyuncusu, Club Selection oyuncusu gibi diye düşünüyorum. sekiz tane kart gösteriliyor. Bu sekiz kart için ne düşünüyorsunuz? Sizce de farklı kartlar gelir mi? Çünkü mobil e, tarafında bir coins düşüşü olacaktır. Bundan etkilenmemek için Konami her türlü para kazanmasını bilecektir ve bilir diye düşünüyorum. Bugünkü aktaracaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Yeni önemli bilgiler geldiğinde eFootball'la ilgili kanalın bildirim butonuna da basarsanız en yakın sürede haberdar olacaksınız. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.